EKPSS TV'den hepinize merhabalar dostlarım. Arkadaşlar yine İşkur üzerinden bir engelli personel alımı var. Puantör alımı var bu sefer. Devlet Su İşlerine. Devlet Su İşleri engelli kadrosuna bir adet puantör alımı yapacak. Şimdi bu ilanı inceleyeceğiz. Ben size ilanın numarasıyla birlikte vereceğim. Nasıl başvuru yapacağınızı da göstereceğim. Görme engelli arkadaşlar için de ilanın şartlarını teker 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 okuyacağım, sıralayacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. İlanımızı incelemiş olacağız. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilanımızı incelemeye hızlıca başlıyoruz. Yine her zamanki gibi İşkur'dan nasıl gireceğinizi önce göstereceğim. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Onu da göstereceğim. Her zaman kamu engelli seçiyorduk ya, bu sefer ilan numarasıyla giriş yapacağız. İlan numarasını da sizlere söyleyeceğim, göstereceğim. O şekilde giriş yapacaksınız. Bakın şimdi. Burası İşkur'un kendi sitesi, gördüğünüz gibi işkur.gov.tr, bilmeyen arkadaşlar için. Açık işlere tıklıyoruz. Açık işlere tıkladığımız zaman gelen ekranımız bu şekilde. Hiçbir şeyi değiştirmiyoruz arkadaşlar. İlan numarasını sizlere veriyorum, yazın. Çift 0 çift 0 59 80 555 çift 0 çift 0 59 80 555 ilan no'ya bunu yazıyoruz. Ara diyoruz arkadaşlar. Sağ alt köşeden bakın geldi. Ne diyor? Puantör engelli kadrosuna Devlet Su İşleri GAP 15. Bölge Müdürlüğü Şanlıurfa, Şanlıurfa ili için alım var. Son başvuru tarihi de ayın 19'u, 19 Nisan, yaklaşık 5 gün gibi bir süre var. Video yayına girdiğinde de 4 gün gibi bir süre kalacak, yaklaşık 3-4 gün gibi yayına girdiğinden sonra başvurabilirsiniz. Şimdi ben görme engelli arkadaşlar için tek tek maddeleri okuyacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Açtım. Bakın bu ilana sadece kişisel durumu engelli olanlar başvurabilir. Yani sadece engelli raporunuz olması yeterli. Şimdi başvuru şartlarını okuyacağız. EKPSS ile ilgili bir madde de var. Ona da bakalım hep birlikte. Şimdi talebe başvuracak adayların dikkatine, sınava tabi talebe ilişkin genel hususlar diyor. Burayı atlıyorum arkadaşlar. Bura bütün İşkur ilanlarında neredeyse tamamen aynı. Burayı o yüzden atlıyorum. Şimdi genel hususlara ve özel şartlara bakalım. Bizim için önemli olan kısım burası. Genel hususlar. Talebe başvuracak adayların dikkatine. A. Sınava tabi talebe ilişkin genel hususlar. 1. İlan şartlarını taşıyan adaylar ilanın yayınlandığı tarihten itibaren 5 gün içinde eşube.işkur.gov.tr internet adresinden iş arayan link üzerinden giriş yapabilirler diyor. Yani buradan başvuru yapacaksınız diyor İşkur'un sitesine giriş yaparak. Veya hizmet noktalarından, yani bu İşkur büroları var ya arkadaşlar, oralardan veya o da olmazsa diyor Alo 170 hattı üzerinden 170 hattını arayarak başvuruda bulunabiliyorsunuz. Son müracaat tarihi tatil gününe rastladığında başvuruları takip eden ilk iş gününe kadar uzatılır. 2. Ön lisans düzeyindeki engelli puantör ilanlarına başvurularda alt puan barajı aranmamakla birlikte başvuracak kişinin EKPSS'ye girmiş olması gereklidir. Yani puan şartı yok ancak sınava girme şartı var. Sınava girmiş olmanız gerekiyor. 3. İlana başvuracak yapacak adaylar, öncelikli adaylar başvuru yapacakları listeyi başvuru esnasında işaretleyerek seçerler diyor. Daha sonra bir değişiklik talepleri kabul edilemez diyor. 4. EKPSS tabi ilanlara başvuranların puan üstünlüğüne göre sıralanacaktır diyor arkadaşlar. Her zamanki maddemiz bu. 5. maddeye atlıyorum. Listelere giren adaylar ilan şartlarına ilişkin olarak eğitim durumu, tecrübe, öncelik durumu, mesleki belge, yabancı dil şartı belgelerini ilan veren kamu kurum ve kuruluşuna ibraz eder. Belge teslim tarihi ve yeri ilanda ya da kamu kurum kuruluşunun internet sitesi adı üzerinden adaylara duyurulur. Durumlarını belgelemeyenler veya yanlış beyanda bulunanlar çıkartılır diyor. Yani yanlış beyan, sahte belge verenler iptal arkadaşlar. Bundan bahsediyor. 6. Sınav günü, saati, yeri ve sınava katılmaya hak kazanan adaylar İşçi alımını yapacak kamu kurum ve kuruluşunun internet sitesinden duyurulacaktır. Yani bu sınavın sonuçları, başvuruların sonuçları Devlet Su İşleri'nin kendi sitesinden duyurulacaktır diyor. İşkur üzerinden herhangi bir duyuru yapılmayacak veya bakın devamında ne diyor? E-posta veya herhangi bir adresine posta yoluyla tebligat yapılmayacaktır diyor. Devlet Su İşleri'nin internet sitesinden sonuçları takip etmeleri gerekiyor. 7. Öncelik hakkına sahip olan adaylar başvuruda bulundukları ilana işverence davet edildikleri halde mücbir sebepler dışında icabet etmeyenler hakları ortadan kalkar diyor arkadaşlar. Yani başvurunuz kabul edildi, atandınız, yani alındınız kuruma. Ancak mücbir sebeplerden hariç bunun dışındaki bir sebepten dolayı başvurunuza gitmediniz. Ne oldu? İptal. Atamanız iptal, yerleşmeniz iptal. 8. Kamu kurum ve kuruluşlarının işçi taleplerinde yapılan başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki kayıtlı olan birinci yerleşim adresi alınacaktır diyor dikkate. Bundan bahsediyor. Gerçeğe aykırı 9. Gerçeğe aykırı belge verenlerin ve beyanda bulunanların başvurusunun geçersiz hale getirilmesi ve işe alınması işleminin iptaline ilişkin İşkur ile talep sahibi kamu ve kurum kuruluşlarının yasal işlem yapma hakkı vardır. Yani gerçeğe aykırı beyanda bulunursanız yasal işlem yapılabilir hakkınızda. Devam ediyorum. 1. 2527 sayılı Türk soylu yabancıların Türkiye'de meslek sanatlarını serbest yapabilmelerine, kamu kurum ve özel kuruluşların iş yerlerinde çalıştırılabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı olmak kaydıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Özel şartlara geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu genel şartlar. Neymiş? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, 35 yaşından gün almamış olmak, herhangi bir ceza saldırısı olmamak, cinsel saldırı, çocuk istismarı, güvenliklere karşı suçlar gibi saldırıları, suçları affa uğramış olsa bile diyor bak devletin güvenliğine karşı suçlar bulunmaması gerekiyor diyor. 4. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. 5. ÖSYM tarafından 2020 yılında ön lisans düzeyinde yapılan EKPSS sınavına girmiş olmak.
6. Erkeklerin askerlikle ilişki olmaması. 7. Herhangi bir SGK'dan emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almamak. 8. İşe alınacak işçilerin deneme süresi 2 aydır. Deneme süresi içerisinde başarısız olanların iş akitleri bildirim süresine gerek olmaksızın tazminatsız olarak feshedilecektir. Şimdi özel şartlar. Üniversitelerin 2 yıllık eğitim veren meslek yüksek okullarının herhangi bir bölümünden mezun olmak. Yani 2 yıllık ön lisans mezunu olup 2020 ekpss ön lisans düzeyinden sınava girmiş olmanız yeterli. 2. Eski hükümlü ve terörle mücadele malul sayılmayacak şekilde yaralananların kamu kurum ve kuruluşlarına eski hükümlü terörle mücadele, burayı okursunuz arkadaşlar. Belgelendirme gerekmektedir diyor. Belge ile alakalı durum. 3. En az %40 raporu olmak diyor Sağlık Kurulu. Yani zaten engelli başvuru yapabilmek için, engelli olabilmeniz için, engelli sayılabilmeniz için devletin gözünde %40 oranında en az engel oranınız bulunması gerekiyor. 4. Kurumumuza atama yapılan personel 3 yıl süreyle nakil talebinde bulunamaz. 3 yıl boyunca da herhangi bir yere nakil isteyemiyorsunuz. Başvuru şekli, yeri, tarihi ve sonuçların duyurulması burada arkadaşlar. Bunlara da detaylı olarak siz bakabilirsiniz. Tekrar ilan numarasını ben gösteriyorum. Bu şekilde giriş yapacaksınız. Çift 0 çift 0 59 80 555. İşkur'a giriyoruz. Açık işlere giriyoruz. Hiçbir şey değiştirmeden ilan numarasına bunu yazıyoruz. Çift 0 çift 0 59 80 555. Bunu yazarak ilanımızı görüyoruz. Puantör Devlet Su İşleri GAP Bölge Müdürlüğü Şanlıurfa. Buradan başvuru yapmak isteyen, kendine uygun olan adaylar başvurularını yapabilirler arkadaşlar. Kanalımızda da videolardan ve oynatma listeleri kısmından bakın. İşkur, kamu veya engelli personel ilanlarının tamamını paylaşıyoruz. Instagram üzerinden daha çok aktif olarak paylaşıyoruz. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde videolarımız, bilgilendirmelerimiz devam edecektir. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.